Çok değerli arkadaşlar, e, Arife günü ve bayram tatili boyunca yirmi bir adet yaralamalı, dokuz adet de maddi hasarlı olmak üzere ilimiz genelinde polis sorumluluk bölgesinde toplam otuz adet kaza meydana gelmiştir. Bu kazalarda maalesef seksen üç vatandaşımız yaralanmıştır. Neredeyse gün başına sekiz adet kazanın düşmüş olduğu bir istatistiği üzülerek müşahede etmiş bulunuyoruz. Hepinizin malumu bu kazalar sonucunda oluşan sakatlık, hastalık, sürekli tedavi, iş gücü kaybı gibi olumsuzluklar ve maddi hasarlar çok büyük bir yekün teşkil etmektedir. Türkiye genelinde bayram boyunca meydana gelen kazalarda otuz dört altmış dört kişinin öldüğünü ve üç yüz seksen kişinin de yaralan-, yaralandığını düşünürsek, Adıyaman'ımızdaki bayram tatili boyunca bu seksen üç yaralımız bizi kazaların en çok yaşandığı ilk on il arasına sokmuştur. Bunu üzülerek gördük. Tabii bizler Adıyaman Emniyet Müdürlüğü trafik görevlileri olarak meydana gelen kaza, kazaları detaylı olarak incelediğimizde bu kazaların meydana gelmesindeki en önemli unsurun her zaman olduğu gibi sürücü hataları olduğunu gördük. Sürücü hatalarının da başında aşırı hız ve dikkatsizlik, bunun yanı sıra trafik işaret ve işaretlerine uymamak, yorgun ve uykusuz araç kullanmak, şerit değiştirmelerine kurallarına riayet etmemek ve diğer hataları sıralayabiliriz. Değerli arkadaşlar, Adıyaman isminin bayram bilançosunda maalesef üst sıraya çıkartan bir tane kazadan bahsetmek istiyorum. Bu kaza Adıyaman Gaziantep Karayolu'nun Besni Sugözü mevkiinde meydana geldi ve bu kaza sonucunda on altı vatandaşımız yaralandı. Tabii bu bizim hem istatistiğimizi yükseltti hem de çok önemli bir noktaya temas etmek istiyorum ki iki araçtan toplam on altı tane şahsın çıkmış olması gerçekten düşündürücüdür. Bu kazaya karışan araçların bir tanesi hafif ticari otomobil, diğeri ise Doblo türü bir e, araçtı. Her iki araçtan on altı tane vatandaşımızın çıkması ve bunların birçoğu ço- çocuk, hem sürüş kuralları açısından hem trafik güvenliği açısından zaten olmayacak bir şey. Bir de böyle kazaya sebebiyet verince ölüm olmaması en büyük tesellimizdi belki o kazada. Değerli arkadaşlar, bu kazaların olmaması için en büyük görev sürücülere ve yol kullanıcılarına düşmektedir. Trafik görevlileri olarak bizler bütün imkanlarımızı seferber ediyoruz. Bayram süresince hemen hemen yirmi kilometreye bir ekip olacak şekilde denetim ekiplerimizi oluşturduk. Buna rağmen ortaya çıkan tablo gerçekten üzüntü verici. Bu da demektir ki çok daha fazla denetim, çok daha fazla bilgilendirme gerekmektedir.
Değerli arkadaşlar, yine hazır fırsatını bulmuşken ben sizlerle iki bin on altı yılının ilk altı ayı ve iki bin on yedi yılının ilk altı ayındaki trafik istatistiklerini paylaşmak istiyorum. Kaza istatistiklerine baktığımızda geçen yıla oranla bayram tatilinde bu kadar yaralama kaza olmuş olmasına rağmen geçen yılın ilk altı ayına göre yaralanmalı kazalarda yüzde on bir azalma meydana geldiğini görmüştük, görüyoruz. Ancak maddi hasarlı kazalarda geçen yılın altı ayına kıyasla yüzde on beşlik bir artış meydana gelmiştir. Ölümlü kazalarda ise geçen sene ve bu seneki istatistiklerde bir değişiklik olmamıştır. Geçen sene de altı ölü mevcuttu, bu sene de altı ölü mevcut. iki bin on yedi yılının ilk altı ayında il merkezinde kontrol eden araç sayısı yüzde yirmi beş artmış, ceza, ceza yazılan araç sayısı da yine yüzde otuz beş artmıştır. Yine trafikte ölümlü ve yaralamalı trafik kazalarına en çok karışan mobiletler üzerinde yapmış olduğumuz kontrollerde yüzde yetmiş beş oranında geçen yıla göre bir artış söz konusudur. Geçen yıl yüz elli iki tane trafikten men edilen mobilet varken bu sayı bu yıl iki yüz on altıya çıkmıştır. Arkadaşlar, ilimizde bugün itibariyle doksan sekiz bin sekiz yüz elli dört kayıtlı aracımız vardır. Yine yüz yetmiş sekiz bin yedi yüz yetmiş dokuz sürücü belgesi sahibi bulunmaktadır. Aynı zamanda bu istatistiği de önemli olarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Geçen yılın altı ayı ile bu, bu yılın altı ayı karşılaştırıldığında trafiğe çıkan araç sayısı yüzde doksan beş artmıştır. Geçen yıl altı yüz yetmiş beş olan yeni kayıt sayımız bu altı aylık dönemde bin üç yüz on sekiz olmuştur. Değerli arkadaşlar, il merkezinde meydana gelen kazaların en çok yoğun olduğu, en yoğun olduğu, hatta kazalardan sonra sürücülerin kavgaya karışmaları neticesi ulusal basına gündem olduğumuz bu noktada bu açıklama yapma gereği hissettim. Burası hepimizin gördüğü gibi çok yoğun trafiğin olduğu bir bölge. Bununla birlikte biz burada sürekli radar denetimleri yapmak, görevlilerimizin kazaya müdahaleden daha çok uygulamalara ve denetimlere zaman ayıracağı günlerin gelmesini hep birlikte umut ediyoruz. Değerli arkadaşlar, iki bin on yedi yılının ikinci altı aylık periyodunda çok daha fazla denetim, daha fazla yol kontrolü, daha fazla bilgilendirme ve bilinçlendirmeye ihtiyacımız olduğu görülmektedir. Adıyaman'ımızın yollarının daha az kaza olan, hatta hiç kaza olmayan yollar haline gelmesi için topyekun bir seferberlik içinde olmamız gerekmektedir. Bu konuda başta ilgili kurumlar, kuruluşlar olmak üzere vatandaşlarımızın çok daha dikkatli ve duyarlı olmasını da önemine bir kez daha vurgu yapmak istiyorum.
Bayram tatilinin bitmiş olması yaz tatilinin bitmiş olması anlamına gelmiyor. Yaz tatili devam ediyor. Temmuz, Ağustos hatta Eylül ayının sonlarına kadar biz bu ilimizdeki trafik yoğunluğunun devam edeceğini öngörüyoruz. Buradan çok değerli yol kullanıcılarımıza bir kere daha seslenmek istiyorum. Lütfen her birisi denenmiş ve her biri sadece ve sadece bizlerin güvenliği için konulmuş olan trafik kurallarına mutlaka uyalım. Yolların kralı olmaya değil, yolların kuralına uyan iyi bir yol kullanıcısı olmaya gayret edelim. Değerli arkadaşlar, yine vatandaşlarımızı sürücü belgesi müracaatları konusunda da bilgilendirmek istiyorum. Emniyet Genel Müdürümüzün gönderdiği talimata istinaden sürücü belgeleri verilmesi işlemlerine biz sadece mesai saatleri içinde değil, mesai saatleri dışında da devam ediyoruz. Mesai günleri içerisinde saat on yedi ve on dokuz saatlerinde vatandaşlarımız tescil birimine müracaat etmeleri halinde kendilerine sürücü belgeleri tanzim edilmeye devam edilmekte. Yine cumartesi günleri de sabah dokuzdan akşam on yediye kadar, yani tam bir mesai günü bu ehliyet verme işlemlerimiz devam edecek. Yine sizleri de bu şekilde bu yolda yapmış olduğumuz uygulamada sürücülerimizi bilinçlendirme ve bilgilendirme faaliyetlerini yaptığımızı bizimle birlikte müşahede ettiniz. Ben hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.